Aşkım gel gel, vallahi bak seni çok güzel bir yere götüreceğim ha.
Ya dur diyorum, çalışıyorum ben burada ya.
Gel gel bak sana çok güzel bir sürprizim var.
Ya çok merak ettim, nereye gidiyoruz?
Ya sen gel. <laughs>
Ya dur, acele etme, çok heyecanlı. Ay ben de tam burada görevdeydim ya.
Tamam tamam bak bak burada sürpriz.
Beni bekle bekle.
Aa, bir şey oluyor.
Aa, ne, ne, ne oluyor ya?
Bir şey.
Aa hey, iyi misin? Ne oluyor? Olamaz.
Aa, arkadaşlar Rod, Scary Teacher.
Aman ne be.
Hadi be.
Durun çocuklar şu sandviçi.
Almış eline kıtır kıtır ye.
Heh, vallahi çok güzel ha.
Böyle tutmuş. Lan bu da.
Şu <clears throat> elmayı da bir oba hop.
Doymadı gitti be bu.
Hadi be kanka.
Tamam tamam çocuklar, siz merak etmeyin, yedik işte ya, hop.
Ya gidelim, işim gücüm var bak çocuk.
Tamam tamam gidelim hadi.
Gel bana, gel gel gel. <laughs>
Aynen hadi gidelim bakalım çocuklar. Hop siz de yeseydiniz ya, olmadı böyle.
Yedik de senin gibi dünyaları yemedik.
O sesler ne ya?
Anam o ne lan?
Dışarıdan garip garip sesler geliyor. Dur bakayım.
Ana çekilin bakayım.
Bu ne? Ne var lan? Bu ne lan? Anam, anam zombi bunlar.
Ne zombisi lan?
Allah.
<laughs> Şaka mı?
Ana kanka ne yapacağız ya?
Lan bu ne?
Dur dur al lan sen zombi. Al bakayım.
Anam! Lan ben bunun kafasını tuttum, kaçın!
Kanka bunlar Plant versus Zombie'deki zombiler.
Ana!
Onu bunu bilmem ama çok kötü zombiler. Bak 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 şuradan.
Çok kötüler.
Allah. Al, al bakayım.
Anam bana yaklaşıyor lan bu.
<coughs> Ay vallahi bunlar ne böyle ya?
Kaçalım. <laughs> Çabuk dondurma arabasına binin. Rod arabayı kullan. Hadi.
Ay dur dur ya, arabamı getir, arabamı getir.
Anam.
Aa ben kaçtım vallahi arabayla.
Gitti lan araba.
Ne?
Lan dursana çocuk. Ulan bizi.
Lan arabamı getir lan.
Lan bizi bırakıp gitti.
Arkadaşlar zombiler geliyor, ben kaçıyorum.
Karnım çok acıkmış. <laughs> Bu, bu ne ya? Burası, bu da ne? Savaş izleri bunlar. <gasps> Olamaz. Savaş mı çıktı? Bu sesler ne acaba? Hey! Şöyle daha yakından bakmak için arabayla gideceğim. Oo, tam da şehrin en güzel manzarasında hamburgerimi yerken ha, çok kötü şeyler olmuş olmalı. Bakayım şuraya park edeceğim, biraz daha gideyim. Neler oldu acaba? Kimseler de yok. Hey, herkes nerede? Aa, olamaz. O ne? Hey, bunlar ne? Bunlar zombi. Bu ateş. Alın sizi, alın alın alın. <laughs> Hayır. Peşimden geliyorlar, olamaz. Ay. Ateş edeceğim size. Alın bakalım. Neredesiniz? Nerede bunlar? Ha, çıkın ortaya. Aha, burada, al bakalım. Size yakından ateş edeceğim. Ay. Alın bakalım. Zombiler nasılmış? Aha, demek ki bu yüzden kimse yok etrafta. Ha? Onlarla tek başına savaşamam.
Tani, Tani.
Efendim Rod! Geliyorum. Oh! Beni koru.
Tani! Tani! Ya etraf zombiler dolu ya.
Hey!
Zombi saldırısı var.
Evet gördüm. Gördüm, birlikte savaşmalıyız.
Her taraftan zombiler çıkıyor. Ya, ya pardon pardon ya, kusura bakma.
Ne yapacağız? Ah! Ah!
İyi misin?
Hey iyiyim. Rod, hadi zombilerle savaşalım. Başka birisi var mı? Gördün mü burada?
Ya Nick vardı. Benim dondurma arabasını aldı gitti Tani ya.
Al, al size ateş, ateş.
Aa, ben de ateş ediyorum. Al bakayım.
Vay!
Zombiler sizi.
Aa, aa, ben, aa, ah, harika.
Aa. Tani tanıdık geldim bunlar. Bunlar var ya, Scary Teacher'ın işi olabilir ha. Sen onu.
Scary Teacher'ın işi olabilir mi?
Ay ne Scary Teacher ya. Hello Neighbor'ın işi olabilir diyecekken ne dedim.
Hello neighbor, tabii ya. Neden aklıma gelmedi?
Sen onlara karargahına git, onları izle.
Dur dur, geliyorlar. Savaşalım.
Aa, zombi dolu ya. Her taraftan Plant versus. Zombie'deki zombiler geliyor Tani.
O zaman ben gideyim. Ah!
Ay kusura bakma ya.
Rod! Ha, beni topla vurdun.
Ya yanlışlıkla bir de önüme çıkıyorsun.
Aa, hadi savaşalım.
Sanırım şehri temizledik ha. Var mı başka?
Bilmiyorum, her yerden çıkabilirler. Ha, çok korkunç. Ben bu işin aslını öğrenmeliyim Rod.
Bence de. Ha bak var, şurada var. Al bakayım sana.
Aha, ateş!
Zombi kafa.
Ateş!
Oo, iyi atıştı Tani.
Oh. Evet, çok iyi. Beni vurmamaya dikkat et bu yüzden.
Tamam tamam, dikkat ediyorum ya.
<laughs> Harikayız. Woohoo! Bakalım görünüyor mu acaba?
Bütün şehri temizledik galiba.
Sanırım.
Lan ben de oradakileri temizledim ha.
Aferin aferin. Bu Nick'ten haber yok mu ya?
Çok iyi.
Lan gitti o.
Lan benim arabayı alıp gitti ya.
Ya ben de Nick'i bekliyordum biliyor musunuz? Demek bu yüzden gelmedi. Kaçak.
Korktu kaçtı demek ki.
Bence de. Keşke bizimle birlikte savaşsaydın Nick. Oh.
Ha, zombi göremiyorum. Var mı?
Oo çocuklar, zombileri temizlemişler. Aynen öyle yani. Ne yapsak acaba?
Aa, ne yapsak çocuklar?
Yeni zombileri koyalım.
Evet, bence de. Nereye yerleştirelim?
Aynen aynen. Yeni zombileri ikinci şehre yerleştirelim. Aman Nick'e çok dikkat edin, Tani'ye de.
Oo, çocuklar tam bir savaşçı. Üstelik bilmiyorum, hemen fark edebilirler zombileri. Oo, vay vay vay. Sizi gidi sizi. Ha, demek Rod haklıymış ha. Bunların çok kötü düşünceleri var. Oo, benim Nick'i bulmam lazım. Ay! Ah.
O da neydi Hello Neighbor? Bir kontrol et. Tamam tamam.
Olamaz. Beni duydular galiba. Onlardan, onları dinlediğimi duyarlarsa beni mahvederler. Belki beni bile bir zombiye çevirebilirler. Demek bu şehrin baş belası zombilerini siz getirdiniz ha? Sizi işbirlikçi kötüler sizi. Ben ve arkadaşlarım onların çaresine bakacağız.
Al bakalım sana. Al. Oha, o da neydi? Oh, ah, ah, kaçayım ben buradan en iyisi.
Oo, o ne? Ha, gel bakayım seni gidi seni.
Al bakayım sana. Aa.
Oo, Scary Teacher.
Lan.
Aa, sen bizle kötülerle birlikte olmadın ha? Aa, al bakayım.
Hayır.
Ay, olamaz, Scary Teacher'ı çoktan yakalamışlar. İyi ki de ben onların elinden kurtuldum. Bunlar çok kötüler. <laughs> Hello Neighbor, kötü adam ve kötü kadın şehri zombiye bulamış. Olamaz ya. Bütün zombiler bunlar yüzünden gelmiş. Şimdi silahımı kullanacağım ve zombileri daha çıkmadan yakalayıp vuracağım onları. Neredeler acaba? Ben de silahımı güçlendirdim. Hadi bakalım zom... Oo, olamaz. Bir sürü zombi. İşte buradalar. Ay, biraz yaklaşmalıyım. Ama yakalanmamalıyım. Ay. Ha, alın bakalım. İğrenç yaratıklar. Bunlar çok garip. Ha! Oo, bunlar zombilerden çok farklı. Ah, ah, ateş! Hayır! Ah, ah, olamaz. <laughs> Sakın yanıma gelme. Ah, garip yaratık. Aa, çok kötüsün. Ne biçim yaratık bunlar böyle? Ha, işte şu silahı deneyelim bakalım. Hadi hu, bu çok iyi bir fırlatıcı. Ha, al bakayım sana. Aa, hayır, hayır, üstüme atladı. Ay, olamaz. Ay. <laughs> Al bakalım. Senin kafana nişan alacağım. Wow, harika. İşte, aa, al bakalım sana. <laughs> bu, bu hoşuna gitti mi? He? Wow, olamaz. Aa! <laughs> Hey çocuklar, yardım. Ol, ol. Aa, bu beni çok sinirlendirdi. <laughs> Ama çok korkuyorum. Aa, tek başıma savaşmak istemiyorum. Aa. Ay, iğrenç. Çok iğrenç bir salgı bırakıyorlar. Çok kötü. Saldırgan yaratık. Al sana bakayım. Al. Şuradan da biraz ateş edelim bakalım. Oo, birbirlerini yiyor onlar. Oh, atalım bakalım. Hayır, hayır. Oo, çok kötü zıpladı, olamaz. Ha, ha? Geliyorlar. Orada devam. Vay, olamaz. Orada daha bir sürü zombi var. Ha, bu şekilde olmaz. Şimdi bu araçla gideceğim. Üzerlerine süreceğim ve ateş edeceğim. <laughs> Bu çok iyi bir fikirdi. Bu iyi oldu işte. Hadi bakalım alın. <laughs> Bir tane garip yaratık bırakmayacağım. Hepinizle savaşacağım sizi garipler. <laughs> Hadi bakalım. Alın bakalım. Şimdi iyilik kazanacak. Bu şehri temizleme... Aa, o neydi ya? Hay. Ha, arabaya bakar mısınız? Aa, hayır, git buradan, git. Çok yakınımda olduğu için ateş edemedim. Şimdi uzaktan diğerlerini avlamalıyım.
Hadi bakalım ateş. Huhu, bu çok iyi. Şimdi etrafta başka görebiliyor muyuz bir bakalım. Wow, hepsi neden bu bölgede toplanmış? Vay vay. Umarım daha fazla yoktur. Ve onlar bu şehre gelmeden Hello Neighbor ve kötüleri durdurmalıyım. <laughs> Bunun için Nick Scary Teacher ve Rod'dan yardım alacağım. Ay, orada gördüm. <laughs> Ateş gördüm. Oo, beni görürse hemen peşimden gelir. Onu arkasından vuracağım. Ah, işte böyle. Al bakalım sana garip yaratık. Aha, <laughs> yaşıyor mu? <laughs> Burada da var, burada da var. Aa, olamaz, her yerde var. <laughs>